Bereketli olsun. Buyur Ahmet.
Muğla Gökova'da enginar yetiştiriciliği yapan Mehmet Armutçuoğlu'nun tarlasında enginar hasat etkinliği yapıldı. İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak'ın da katıldığı tarla günü etkinliği kapsamında Akyaka'da organik Gökova susamı yetiştiren on dokuz üreticiye bakanlık tarafından temin edilen iki ton fiğ tohumu dağıtıldı. Muğla Gökova'da enginar hasadı tarla günü yapıldı. İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, İlçe Müdürü Ahmet Donduran, Ula Ziraat Odası Başkanı Mehmet Kavasoğlu, teknik personel, muhtar ve üreticilerin katıldığı tarla gününde Mehmet Armutçuoğlu'na ait enginar bahçelerinde hasat işleminin startı verildi. İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, Muğla'da on iki ay enginar üretiminin yaygınlaştırılması projesini başlattıklarını belirterek, enginar üretimini yaygınlaştırmak ve üreticileri teşvik etmek amacıyla bugüne dek on yedi üreticiye kırk dört bin fide ve dokuz yüz otuz altı bin lira destek sağladıklarını açıkladı. Muğla'nın coğrafi ve iklim özellikleri nedeniyle verimli bir coğrafya olduğunu ve çok geniş yelpazede ürün yetiştirilmesine olanak tanıdığını söyleyen Saylak şöyle konuştu.
Üreticilik adına da çok zor zamanlar geçirdik hep birlikte. Ülke adına da, insanlarımız adına da e, zorlu zamanlardan geçiyoruz. Bildiğim bir tek şey var. Ben e, yaşadıklarımdan gördüğüm az oldu, eksik oldu. Keşke daha fazlasını yapabilseydik. Ama Allah devletimden razı olsun. Bakınız, e, gönül ister ki çok daha fazlasını yapalım. E, Bakanlığımız, Türkiye Cumhuriyeti Tarım Orman Bakanlığı, görev şimdi emrinde çalıştığımız İbrahim Yumaklı Bakanımızdan önce de iki bakanımızla çalıştık. Bizlerden desteklerini hiç esirgemediler. Muğla İl Tarım Müdürlüğü olarak da hakikaten bu anlamda görev yaptığım valilerime de, saygıdeğer bakanlarıma da, Sayın Cumhurbaşkanıma da içtenlikle teşekkür ediyorum. Tarımın siyaseti falan yok. Azdır, çoktur. Ama biz şundan eminim, sekiz yüz kırk dört elemanla içimizde çalışmayı sevmeyenler olabilir, normaldir. İşte burada gördüğünüz bir avuç gönüllülüğüyle bu ilin on üç bin kilometre karelik bu ilin adım atmadık, basmadık yerini bırakmadık. Arkadaşlarımdan da Allah bin kere razı olsun.
Enginar hasadının ardından Gökova susamı ekilişi öncesinde yeşil gübreleme yapacak on dokuz üreticiye İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından iki ton fiğ tohumu dağıtıldı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün bu yıl itibariyle başlattığı organik susam üretiminin desteklenmesi projesi kapsamında gerçekleştirilen etkinlikte susam üreticisinin daha fazla gelir elde edebilmesi ve susam üretiminin yaygınlaştırılması için yapılacak çalışmalar anlatıldı. Muğla'da iki bin yirmi üç TÜİK verilerine göre on dört bin altı yüz seksen dokuz dekar alanda bin altı yüz otuz sekiz ton susam üretimi yapıldığını hatırlatan Barış Saylak, Muğla'nın susam üretiminde Antalya, Uşak ve Manisa'dan sonra dördüncü sıraya yerleştiğini belirtti. Gökova Körfezi'nin Deli Mehmet adı verilen rüzgarının da etkisiyle özgün bir aroma kazanan susamın kalitesi ve lezzetiyle pazarda yoğun talep gördüğünü söyleyen Saylak şu şekilde konuştu.
yüzde yetmiş beş hibe ile bunları ürettiren devlet, tabii bir gün biz, biz de bu sıkıntıları geçireceğiz, atlatacağız bu zor günleri hep beraber. Hep birlikte atlatacağız. Daha da iyi günlere geleceğiz ama bu uğraşmamız gereken, çözmemiz gereken en önemli sorun küresel iklim felaketiyle uğraşmak zorunda olduğumuz bu kuraklıktan tutun da pek çok zararlı böceğin ortaya çıkması, hiç bilmediğimiz, literatürde olmayan zararlılarla mücadele etmemiz. Bu konuda bütün üreticilerimizin de, bizlerin de, bakanlığın da, herkesin işbirliğine ihtiyacımız var. Birlikte olmak zorundayız, birlikte davranmak zorundayız. Üretici örgütlenmesinin önemine özellikle dikkat çekmek istiyorum. Kooperatifleriniz, üretici birliklerinizde. Yani hep onu söylüyorum. Bu süreçte açıkta üretim yapmak çok kolay değil arkadaşlar. Çok kolay değil. Ama yılmadan, yorulmadan devam edeceğiz.
Şekilde hazır bunlar.
İyi mi?
İyi müdürüm, iyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun. Buyur Ahmet.
Su kısıtı olan alanlarda ve kullanılmayan atıl durumdaki arazilerde üretilen susamın, Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü İyi Tarım Uygulamaları ve Organik Tarım Daire Başkanlığı tarafından desteklenen bir ürün olduğunu belirten Saylak şu ifadeleri kullandı.
Bahtiyarım. Ee, birkaç dokunuşumuz daha kaldı. İnşallah onları da önümüzdeki süreçte sizlerle paylaşacağız. Ama tekrar söylüyorum, bu süreçte bir, bir damla suyun israf edilmemesi, basınçlı sulama sistemlerinin kullanılması. Vahşi sulama yok. Yarın çok arayacağız onları. Bir diğeri de toprağımızın ne istediğini bildiğimiz gübreyle beslememiz. Bunlar çok önemli. Bir diğer konuda bakanlığımızın devrim niteliğindeki üretim planlaması, ülke için stratejik ürünlerin ekilmesi, iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi yıllar arasında destekleme modelimizi, yeni destekleme modeller. Artık sen bileceksin Mehmet. Yani ben şunu ekersem muhtarım Nerede diğer muhtarım nerede? Muhtarlar da gelsin yanıma. Milletin temsilcileri gelsin yanıma. Gel muhtar. Bakın size bir şey söyleyeyim. Bu susam, şuraya yanıma gel. Bu susam projesi, bu fi projesi çok önemli. Biz bunu zeytinliklerde de yaptık. Yeşil gübreleme, toprağın organik işte azot miktarını yükseltmek için bu tarlalara özel bakacaksınız. Ahmet Müdürüm, Ünal Bey, Süreyya Bey, tamam mı? Bu her şeyiyle organik özel bir tahin firmasına bu tarlalarda üretilen susamları beraber satacağız. Anlaştık mı?
Şevketi Bostan burada e, harika olmuş. Hani pazardan aldıklarımız bizim böyle değil.
Saylak, proje kapsamında düzenlenecek çiftçi eğitimleriyle organik tarımın ilkelerine bağlı olarak münavebe, yeşil gübreleme, fi, toprak yapısını iyileştirici faaliyetlerin uygulanması gibi teknikleri de üreticilere anlatacaklarını sözlerine ekledi.